Evet, değerli arkadaşlar, bugün burada AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Ali İhsan Yavuz Bey ve Kartalkaya Yangını Araştırma Komisyonu Başkanı ben ve e, komisyon üyesi arkadaşlarımla beraber e, bu facianın ilk duruşmasını takip etmek için buraya geldik. Tekrar e, rahmete giden yetmiş sekiz canımızı anıyorum. Allah makamlarını cennet etsin. Biz e, komisyon olarak e, toplantılarımızı tamamladık. dört ay boyunca yoğun bir şekilde yirmi iki üyemizle beraber e, her kesimden insanı dinledik, değerlendirmelerini aldık. E, kurumlardan, sivil toplumdan ve farklı e, kesimlerden e, bir e, sayısı bayağı fazla olan e, insanı dinledik. yirminin üzerinde toplantı yaptık. Şimdi komisyon olarak biz bu yangın faciası ile alakalı raporumuzu hazırlamaya başladık. E, mümkün olduğu e, en kısa sürede de raporumuzu tamamlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve ilgili makamlara raporumuzu tevdi edeceğiz. Tabii araştırma komisyonu bir yargı merci değil. Biz e, durum tespiti ve bundan sonra e, bir daha bu gibi acı olayların yaşanmaması için neler yapılabilirin e, çalışmalarını yaptık. Raporumuz ortaya çıktığında da e, eminim sizler de gördüğünüzde e, gelecekte bu gibi acı olaylar yaşanmaması için e, alınması lazım gelen tedbirlerin önemli boyutunu sizler de görmüş olacaksınız. Ayrıca tabii bugün burada e, acılı ailelerimiz var. Onların avukatları, diğer sanık avukatları, e, Bolu için, Türkiye için gerçekten çok acı bir olaydı. Onlarla da beraber olduk Sayın Genel Başkan Yardımcımızla ve arkadaşlarımızla. Ben tekrar hepsinin acısını paylaşıyorum. Ee, yine aklıma gelmişken söyleyeyim, bugün Türkiye için gerçekten yine acı bir gün. on iki tane vatan evladı e, şehit oldu. Bütün şehitlerimize de rahmet diliyorum. Acılı ailelerine ve milletimize rahmet, e, başsağlığı diliyorum. Allah evlatlarımıza rahmet eylesin, milletimizin başı sağ olsun. Biz duruşmaları Sayın Genel Başkan Yardımcım açıklayacak ama takip etmeye komisyon olarak devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok önemli dosyalardan birisi için bugün biz de duruşma salonunda yerimizi aldık. Duruşma başlamadan bir saat önce komisyon başkanı ve diğer milletvekili arkadaşlarımızla birlikte gelerek gerçekten o geceyi hepimiz çok canlı bir şekilde, çok net bir şekilde hatırlıyoruz. Komisyon başkanımızın da dediği gibi yetmiş sekiz can kaybımız var orada, yüz otuz üç yaralımız var. Ama onun arkasında çok büyük acılar da var. Çok büyük dramatik tablolar, sahneler de var. İşte onların bir tanesine örnek olsun diye ben de telaffuz edeyim. Az önce izlerken muhtemelen siz de müşahede ettiniz. Duruşma başlamadan önce söz alan Sanki Yüksel Gültekin adında bir abimiz altmış yaşlarında. Yani düşünebiliyor musunuz, bir aileden üç evlat gitmiş, üç gelin gitmiş, üç torun gitmiş, bir gelin gitmiş, bir de yine evladı gitmiş. Toplam sekiz kişi. Yani sayıya baktığınızda bile yürek dayanmıyor ama onların her birinin hem hayata dair enteresan hikayeleri hem o geceye dair hikayeler var. Ama diğer her birine ilişkin telefon görüşmeleri, sosyal medya paylaşımları, WhatsApp yazışmaları vesaire baktığınızda gerçekten hepimizin içi acıyor hala hatırladığımızda. Adeta yanıyoruz biz de, gönlümüz yanıyor, ruhumuz hakikaten hırpalanıyor bir anlamda. İşte böyle bir davayı takip etmek üzere biz de geldik. Bu davanın en önemli yanı, yani niye bu dava var? So, e, gerçek, maddi gerçek ortaya çıksın diye var. İşte onun için bu düzen kuruldu, onun için herkes burada, onun için mahkeme heyeti yargılamaya devam ediyor ve gerçekten sadece sanık veya müşteki avukatları değil, yani birçok barodan, birçok şehirden gelen avukat arkadaşlarımız var. Hakeza başka yine hayatın içinden birçok kesimden bir içinden birçok aktör var. Dolayısıyla hep birlikte bu işlerin takipçisi olmak durumunda, buna bir nişane, gösterge olsun diye buradayız hepimiz. O maddi gerçek ortaya çıksın. Kim suçluysa, ne kadar etkisi varsa bu işte, dahli varsa, ihmali varsa onlar ortaya çıksın ve herkes bunun sonucuna da katlansın. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.